Merhaba arkadaşlar, Soru Saati kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Açıklanan vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Abi güveniyoruz. Ee, kısmi listelerde kaymalar olabilir. Hani günün belli saatinden sonra tahliller çıkıyor çünkü. E ben de arkadaşımla tam da sizi görünce anladık pandemiyle ilgili. Bize Cumhurbaşkanlığı Vefa grubunda gönüllü olarak tam üç ay boyunca hasta taşıdık, tahlil taşıdık hocamla birlikte çalışmaları yaptık. Güveniyoruz tabii ki.
Siz güveniyor musunuz?
Ya güveniyoruz çünkü Dünya Sağlık Örgütü ile e, Türkiye ortak çalışıyor. Yani bizim e, herhangi bir şekilde bakanlık olsun, e, diğer doktorlarımız olsun herhangi bir sakınca, bir sıkıntımız yok. Yani e, bu sayılarla ilgili de şunu söyleyeyim. E, güvenmiyorum diyen arkadaşlar için de bilgi olsun. E, arkadaşımın da söylediği gibi biz bu işin içerisinde çalıştık. Günlük olarak yapılan testler, sonuçlar her şey şeffaf bir şekilde zaten belli. Yani herhangi bir şekilde öyle işte günde yüz kişi öldü, yirmi kişi yazdılar gibi bir şey olmaz. Söz konusu değil yani. Böyle bir şey mümkün de değil zaten. E, Dünya Sağlık Örgütü denetliyor Türkiye'yi. Türkiye zaten pandemiyi dünyada en iyi yöneten ülkelerden bir tanesiydi. Hala da o şekilde devam ediyor. Güvenelim, sıkıntı yok.
Doktor Mehmet Ceylan vaka, açıklanan vaka sayıları normalde on kat daha fazla dedi. Sizce bu doğru mu?
Orada şöyle bir durum var.
Evet.
Ee, profesörümüzün de bahsetmeye çalıştığı nokta şu. Tespit edilen dışında bir de tespit edilemeyen, mesela şu an siz de taşıyıcı olabilirsiniz, biz de taşıyıcı olabiliriz. Biz te- test yaptırmadık
Test yapılmamış.
Tabii.
ama test yaptırılsa pozitif çıkabiliriz. Bundan bahsediyor. Yani tespit edilen vakaların on katı kadar tespit edilemeyen vakalar var. Bu vakalar tespit edildi ama söylenmiyor demek değil. Bunun da altını çizelim yani.
Değil. O şundan kaynaklı biliyor musunuz? Bir hanede bir kişi de pozitif çıkmışsa, beş kişi daha yaşıyorsa evde biz onlara temaslı diyoruz. Temaslı. Hani mesela biz kardeşiz, bende çıktı, sizde de olabilir diye bazı bilim adamlarımız diyor ki onlar da pozitiftir diye sayılar gerçek değil diye söylüyorlar.
Evet.
Halbuki aynı evde bir kişi de var, dördünde yok mesela. Olabiliyor bu, normal.
Olmayabiliyor. Bunun örneklerini gördük.
Tabii normal.
Mesela bir arkadaşımızla, ortak arkadaşımızın eşi pozitif, diğer, diğer eş negatif çıktı. Hatta dört defa test yapıldı. Ve şöyle bir durum var. Eve aynı saatte gelip bu pandemide çalışan arkadaş, filyasyon ekipleri mesela, biz onun şoförlüğünü de yaptık. Ee, aynı saatte gelip denetlemesini yapıyorlar. Evden çıkmamaları gerektiğini söylüyorlar. İlaçların dozlarını söylüyorlar. Yani çok ciddi bir çalışma yürütülüyor. Onun için biraz hakkaniyetli davranmakta fayda var bu konuda yani.
Tabii. Bu arada şunu da kesinlikle ifade edelim. Biz vef ya Vefa grubuna gönüllüydük ama sağlık çalışanlarımızın işi çok zor bu konuda. Bir kere tabii onlara gerçekten zor.
Evet, sağlık çalışanlarına buradan e, tekrar teşekkür ediyoruz. Minnetlerimizi sunuyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Haklar ödenmez.
Zor.
Umarız e, devletimiz, hükümetimiz onlar için birazcık daha iyilikler yaparlar.
Tabii.
Rahatlatırlar onları.
Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Bir sorum daha olacaktı.
Evet, iyi yayınlar. Kolay gelsin. Peki.
<laughs> Peki düğünler kısıtlanıyor ama okullar açılıyor. Sizce bu doğru mu?
Şöyle söyleyeyim size, hayat devam ediyor demeyeceğim ama e sonuçta bu ortama uygun bir şekilde okullar da adapte edilebilir. Kendi çapında programlandırılabilir. Sınıf sayıları, mevcut sayılar düşürülebilir, dağıtılabilir. E, işte haftada otuz saat değil de on beş saate indirilebilir. Ama sonuçta öğrenci ben okuldayım diyebilir.
Bunu da tamamen kaldırmak doğru bir şey değil. E, programlı ve kontrollü bir şekilde devam etmeli kesinlikle.
Ama düğünler daha mı tehlikeli?
Ha, düğün için demedim, ben okul için dedim.
Şimdi orada şöyle bir durum var.
Düğünler ayrı, düğünler ayrı.
Yani e, hayat devam ediyor. Okul noktasında şöyle bir durum var. Okulların açılması şu an bir zorunluluk. Yani çocukların eğitime devam etmesi lazım. Ha, okullar yüz yüze eğitime başlayabilirler. Online devam edebilirler. Tabii ki bunun kararını verecek olan da karar vericiler. Bunların hepsini yapan, bilim kuruluyla toplantılar yapan bakanlık var. Bakanlıkta bir sürü çalışan kişiler var. Ya ben yirmi bir Eylül'de verilen tarihte okulun açılacağını düşünmüyorum. Yani bütün öğrenciler için. Açılması gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Yani gerekli ortamı sağlanıp, çünkü birinci sınıfta olup da Mart'ta okula devam edemeyen öğrenciler okumayı yazmayı unutacaklar yani. İkinci sınıfa başlayamayacaklar. Üniversite sınavına hazırlanan gençlerin halini düşünün. Yani bu çocuklar için artık hani dershaneler açık, dershaneler açık kalabildiğine göre okullarda açılabilir. Ee, abi bir an önce aşı bulur inşallah bu olay kapanır diye ümit ediyoruz.
Evet.
Güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsunuz?
Ben şu anda devletin açıkladığı hiçbir veriye güvenmiyorum.
Normalde açıklanan vaka sayıları on kat daha fazlaymış. Bu doğru mudur?
Şu anda yakinen sosyal medyayı ya da herhangi bir şeyi, televizyon kanalını takip etmiyorum. Hani kırmadan dökmeden nasıl söyleyebilirim onu da bilemiyorum ama yani güvenmiyorum açıkçası. Ama on katlı olmayabilir diye düşünüyorum. Ee, yabancı mecralarda açıklanan, hani yabancı mecralar da Türkiye'nin şu anda verilerine güvenmiyor ama onlar da bir veri vermiyor. Böyle bir şey var ortamda.
Peki düğünler kısıtlanıyor ama okullar açılıyor. Sizce bu doğru bir karar mı?
Ben bir veliyim öncelikle. Okullar açılmıyor şu anda bildiğim kadarıyla ya da e, yani açılsa bile ben çocuğumu göndermeyi düşünmüyorum açıkçası.
Açıklanan vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Çok değil.
Neden güvenmiyorsunuz?
Yani çünkü benim de çevremde çok kişi duyuyorum. Sadece benim çevremde çok kişi duyuyorum. Yani vaka sayılarını görünce seksen milyonluk bir ülkede benim çevremde bu kadar varsa sanki daha çok vaka çıkması gibi hissediyorum. Yani o yüzden pek güvenmiyorum.
Açıklanan vaka sayıları normalden on kat daha fazlaymış. Bu doğru olabilir mi?
Olabilir, olabilir.
Peki düğünler kısıtlanırken okulların açılması sizce doğru bir karar mı?
Ya düğünler, ya bizim insanlar biraz evet düğünleri bence abartıyorlar. Ama eğer düğünleri kısıtlıyorsak bence okulların da kısıtlanması gerekiyor. Biraz sanki mantıksız gibi geliyor bana.
Açıklanan vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Hiç güvenmiyorum. Hepsi yalandır. Kim ne diyorsa desin hepsi yalan. Daha fazladır. on katın belki de daha yükseğidir. Hiç inanmıyorum. Evet, çıkıp açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki işte e, bugün yirmi ikidir. Yani günü gün gittikçe uzadıkça e, birer birer koyuyorlar üstüne. Sanki milletle dalga geçiyorlar. Milletle alay ediyorlar. Onun için hiç güvenmiyorum. Hiç de inanmıyorum.
Peki düğünler kısıtlanıyor ama okullar açılıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İşte ne düşünebilirsiniz? Yani bir A V M'yi açıyorlar. E, A V M'de alışveriş yapıyorlar. Millet gülüp eğleniyorlar. Düğüne gelince düğün yasak. Neymiş? E, işte sosyal mesafe. Ben buna inanmıyorum. Hani bir vatandaş olarak ben inanmak istiyorum. Diyorum ki Eğer ki okullar açılıyorsa düğünler de e, yapılabilir. Mesela benim kardeşimin düğünü on beş gün sonra olacaktı, iptal oldu. E, yaklaşık bir yirmi gün sonra da veya yirmi beş gün sonra da okullar açılacak. Buna ne diyebiliriz? Ben onun için hiç inanmıyorum, güvenmiyorum. Saygılar.
Daha bir uzun bir süre daha bizim gündemimizde yer alacak görünüyor. Yani gereken önem gösterilmiyor maalesef. Allah hepimizin.
Peki vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Yani büyük oranda güveniyorum çünkü bizim şirkette örnek olarak bir kişi koronavirüsü çıkmıştı. yüz kişi gittik. Bayağı da yakındı bize. Hiçbirimize bulaşmadı. Yani şimdi yüz kişi gittik, bir tane bile çıkmayınca bana o yüzden mantıklı geliyor. Yani hani saklayacak bir durumu da yok. Neticede insanlar ölüyor, kaydı var. Yani herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Peki vaka sayıları açıklanandan on kat daha fazlaymış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Öyle değilse bile öyle yapılsa daha iyi olur gibi geliyor bana. En azından vaka sayısı açısından. Çünkü gereken önem verilmiyor. E ama onunla ilgili bir şey diyemem. Çünkü o kadar çok dezenformasyon var. Olumlu olumsuz yönde e, abartanlar olduğu için o yüzden onun çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Açıklanan vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Ben güvenmiyorum.
Açıklanan vaka sayıları normalde on kat daha fazlaymış. Sizce bu doğru mu?
Doğrudur. Daha fazladır. Ben güvenmiyorum öyle. Böyle milleti aldatmak için daha da az gösteriyorlar.
Peki düğünler kısıtlanıyor ama okullar açılıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bence daha erken. Keşke biraz daha uzatsalar veyahut da erteleseler daha iyi olur.
Açıklanan vaka sayılarına güveniyor musunuz?
Güveniyoruz tabii ki.
Açıklanan vaka sayıları on kat daha fazlaymış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani normal ya, insanlar işe gidiyor, insanlar yaşam şartları zor, insanlar e, hayatına devam etmek zorunda. Hani vaka sayısının artışı normal yani. Hani daha da artış olabilir. E, çünkü yayılımı engellenmeyecek derecede zor olan bir hastalık.